Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube abone sayımızı nasıl arttırabiliriz? YouTube abone sayımızı en hızlı şekilde nasıl arttırabiliriz? Buna bakacağız arkadaşlar. Şu anda Abonem Kazan YouTube kanalındayım. dört yüz elli yedi abonem var arkadaşlar. Bugün dört yüz elli yedi abonemizi yukarılara doğru çekmeye çalışacağız. Ee, şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu kısma hemen geçelim arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Açıklama kısmındaki linkten sizlerin de gidebileceğiniz medyasepetim nokta com sitesine gelmemiz gerekiyor öncelikle. medyasepetim nokta com sitesine geldikten sonra arkadaşlar bizi şöyle bir ekran karşılayacak. Ee, öncelikle menüye bakalım arkadaşlar. Birlikte abone, izleme, beğeni, para kazanması açık kanal ve paketler e, diye seçenekleri mevcut. Bugün abone alacağız ama diğerlerinden de ufak bahsedelim. YouTube izlenme ve YouTube beğeni zaten bunu biliyoruz. Para kazanması açık kanala bir kere tıklayalım arkadaşlar. Ee, ben aboneyle işte dört bin saatle uğraşmak istemiyorum, direkt para kazanmak istiyorum diyorsanız buradan dört bin T L karşılığında para kazanması açık kanal satın alabilirsiniz arkadaşlar. Burada paket çıktı hemen karşımıza. Paketlerden de bahsedelim. Paketler kısmı YouTuber paketleri diyor arkadaşlar. Ee, YouTuber paketlerine tıkladığınızda burada arkadaşlar üç tane paket var. Ekonomik paket, standart paket ve mega paket. Eğer e, ben paket olarak almak istiyorum, e, direkt abone aldığımda izlenme, beğeni de olsun, e, hiçbir sıkıntı olmadan, düşme olmadan ben kanalımı aktif hale getireyim diyorsanız bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Hem bütçenize hem de isteğinize göre değişkenlik gösteriyor. Ama arkadaşlar sadece paketler bunlarla kalmıyor. Burada bir WhatsApp ikonu var. Bu WhatsApp ikonuna tıklayıp e, WhatsApp'la iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Onlarla konuşup kendinize ait bir paket e, hazırlatabilirsiniz. İndirim isteyebilirsiniz. E, toplu alımlarda indirim isteyebilirsiniz. Yani WhatsApp'a gitmenizi tavsiye ediyorum ben. Medyasepetim nokta com'un WhatsApp hattı zaten çok aktif, hemen de cevap veriliyor arkadaşlar. O nedenle WhatsApp'a gitmenizi ben çok çok tavsiye ederim. Çünkü sitedeki e, ürünler kısıtlı. Orada dilediğiniz gibi ürün oluşturabilirsiniz. Mesela burada bin abone, yani bu üç paketten birini alabiliyorsunuz ama WhatsApp'a gidip işte ben yüz abone, beş yüz izlenme, onda beğeni istiyorum gibi kendinize ait bir paket oluşturabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir ana sayfaya gelelim. Ana sayfada da arkadaşlar burada en iyi paketler, bizi neden tercih etmelisiniz vesaire kısımları var. Buraları okumak isteyenler okuyabilir tabii ki. Ee, şimdi abone kısmına gelelim arkadaşlar. Biz yavaştan e, asıl amacımız olan abone arttırma kısmına geçmiş olalım. Burada arkadaşlar yüz, iki yüz elli, beş yüz, bin aboneye kadar mevcut dört tane ürünümüz var. Ee, dediğim gibi WhatsApp'tan e, beş bin atıyorum on bin de isteyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yüz abone elli T L, iki yüz elli abone seksen beş T L, beş yüz abone yüz elli T L, bin abone de iki yüz elli T L. E, bu işi yapan diğer sitelerle kıyasen oldukça ucuz fiyatlar söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü bin abone iki yüz elli lira şu anda e, bence en ucuz diyebiliriz. Tabi bilmemekle beraber kesin bir şey söylemeyiz ama oldukça ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Burada yüz abone var arkadaşlar. Bu tabi denemelik denilebilecek bir paket, elli lira ve bin abone iki yüz elli lira, böyle bir fiyat bandı var. Şimdi biz buradan e, yüz abone satın alalım arkadaşlar, test etmiş olalım. Satın al butonuna basıyorum.
Bu arada şunları göstermedim arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru geldiğinizde e, hizmet alanların yorumlarını okuyabilirsiniz. Hizmet alıp e, yıldızlama, puanlama ve yorum yapmışlar. Bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar dilerseniz. E, şimdi tekrardan satın al butonuna bastım. Burada arkadaşlar işlem detayı vesaire soruyor. Hemen buradan gelip linkimizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Devam et diyoruz. Bilgiler vesaire diyor. Ben bunları doldurup ödememi yapacağım arkadaşlar. Daha sonra tekrardan sizlerin yanına geleceğim. Evet arkadaşlar, medya sepetim nokta com'dan alışverişimizi yaptık ve abonemiz geldi. Şimdi abonemizi test etmek için hemen Abonem Kazan sitesini, Abonem Kazan kanalımıza gideceğiz arkadaşlar. Abonem Kazan kanalına geldiğimde burada arkadaşlar dört yüz elli yedi abonemiz vardı. yüz abone satın almıştık. beş yüz elli yedi olması lazım en az. Ee, şimdi sayfayı yenileyelim, bakalım artış olacak mı? Hemen sayfamı yeniledim ve beş yüz altmış beş aboneye arttı arkadaşlar. dört yüz elli yedi idi, beş yüz altmış beş oldu. Ee, yüzden de fazla geldi. Biraz daha sayfamızı yenileyelim, bakalım düşüş olacak mı? Ee, görmüş olduğunuz gibi beş yüz altmış beşte şu anda sabit arkadaşlar. Ee, yüz abone aldık, yüz sekiz geldi. Ee, bu şekilde medya sepetimden ben abonemi arttırdım arkadaşlar. Sizler de arttırabilirsiniz. Ve ben e, bin aboneyi oldukça tavsiye ederim arkadaşlar. iki yüz elli liraya YouTube'un para kazanması e, şartlarından birini gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bence bunu e, alın derim arkadaşlar. Medya sepetimden gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.